Bakalım, evet, görmüş olduğunuz gibi 17.2K olmuş durumdayız. Aslında
Evet dostlar, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber TikTok'a attığımız videoların izlenmeme sorunuyla alakalı sizlere birkaç yöntem sunacağız arkadaşlar. Ekranda da bizim aslında bir TikTok hesabımız mevcut fakat gönderiler atsak da bazen izlenmeyebiliyor. Bugün sizlerle beraber bu izlenme sorununu tamamıyla ortadan kaldırmaya çalışacağız. Bakın şu anda ekrandaki hesabımızın 258.000, 166.000, 16.000 şeklinde izlenmeleri mevcut. Fakat şu video bakın 5988 izlenmiş. Gelin bugün TikTok'taki izlenme sayılarımızı en hızlı şekilde nasıl arttırabiliriz? Sizlere bunlardan bahsedelim. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bu işlem için socikit.com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar tüm sosyal medya platformlarındaki hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve arkadaşlar en hızlı şekilde sosyal medyada sağlam bir şekilde etkileşim kazanabiliyoruz. O yüzden bizler bu sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar bakın tüm sosyal medya platformlarının olduğunu görebiliyorsunuz. Ben buradan TikTok kısmını seçeceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda karşıma TikTok'ta alakalı tüm seçenekler çıkmış durumda. TikTok'ta takipçiler, izlenmeler, kaydetme, canlı yayın izleyiciler, paylaşım, yorum ve beğeni satın alma gibi birçok faktörde hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela bunlardan TikTok'ta izlenme satın al butonuna tıklıyorum. Çünkü burada arkadaşlar gerekli olan bütün seçenekler mevcut. Mesela diyor ki TikTok'ta 1000 tane izlenme yanında hediye olarak 100 adet izlenmenin daha olduğunu burada söylüyor. Ve hiçbirinde arkadaşlar ne bir şifre girmemize, ne bir e-posta, ne bir başka bir şey girmemize gerek yok. Direkt siteye girip kayıt olmadan bile satın alıp çıkabiliyoruz. Zaten sitede kayıt olma kısmı bile yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ben mesela buradan hangisinden satın alalım? Örnek veriyorum 10.000 tane TikTok'ta izlenme alalım ve ekstra bizlere 1000 tane de hediye veriyormuş arkadaşlar. Tek yapmamız gereken şey satın al butonuna tıklayıp hemen linkimizi girmek olacak. Ben de şöyle videomun linkini kopyaladım. Şöyle hepsini kopyalayalım ve bunu gelip link bölümüne yapıştıralım ve sonra sepet ekle butonuna tıklamak olacak. Bakın şöyle sepetimizi ekledik. Artık gelip arkadaşlar buradan sepetimizi onaylayabiliriz. Ben de şimdi onaylayıp geliyorum. Evet, siparişimizi şu anda başarılı bir şekilde vermiş durumdayız. Şu anda bu videonun arkadaşlar 5988 tane izlenmesi var. Bir müddet bekledikten sonra bunu tekrar kontrol edeceğiz. Site içerisinde bu şekilde arkadaşlar çok kolay direkt girip işinizi halledip çıkabileceğiniz bir sistem olduğu için gayet bizleri sağlam bir şekilde uğraştırmıyor. O yüzden 10 numara bir sistem arkadaşlar. Ek olarak tüm sosyal medya platformlarında hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Yani kesinlikle kayıt olma gibi, işte ne bileyim şifre girme gibi vesaire derdiniz yok. Satın alıp çıkabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir F5 atalım bakalım gelen bir şeyler olmuş mu merak ettim şu anda. Anlık bir şekilde teslimat yapıyor mu? Ufak çaplı bir kontrol etmek istiyorum şöyle. Bakalım, evet, görmüş olduğunuz gibi 17.2K olmuş durumdayız. Aslında videomuzda fazladan 2000 tane göndermiş sanırım ama çok bilmiyorum aslında, ama 5800 tane falan izlenmemiz vardı. 17.200 tane izlenmeye sahip olduğumuzu şu anda sizler de görebilmektesiniz. Ben linkleri açıklamadaki linkler bölümüne koydum. Bakmak isteyenler tabii ki de siteyi inceleyebilirler. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.